Sen dedin ki biraz önce artık insanın, yani var olan Adem soyunun yok edilme projesi.
Evet. Şu anda insan
Şimdi bununla
Ya doğru
insan
ilgili
zaten tabii.
buradaki evet.
tamam şimdi bununla ilgili bir şey göstereyim.
Zaten şu anda üst akıl,
dokuz numarayı bir verelim.
Bunu yapıyor.
üst üst akıl e, kendileri kafasında,
Evet.
Evet.
kendi kafasında olanları bir aracı, aracı alıp da bir başka evrene gitme
Bak abi senin konular bunlar.
Bravo. Onu hesabını da yaptılar.
şeysi var tabii.
İnsansı robottan bahsediyoruz.
Evet, bu bu Çin'de
Amerika. Yeni yetenek, yani bu bir yetenekli bir robottan bahsediyoruz. İki, yani şimdi yeni, yani şimdi şunları söylemek istiyoruz.
yeni değil bu.
Bunlar ama geliştiri, hayır hayır.
Yeni, eskidi bu. Eskidi bu. Yetişemedin. Eskidi bu.
Yok onu demiyorum. Bu makine zaten eski. Yeni yetenekler aldı. Onu anlatıyor İsmail abi. Diyor ki şimdi yeni yetenekler kazandı bu. İki metre uzaklıktaki kadar yüzleri de tanımaya devam ediyor. Devam edeceğim. E, duyguları, yaşı, cinsiyeti tahmin etmeye başladı.
Tabii.
Devam ediyorum. Esneme, omuz silkme, e, işaret etme, el sallama, ağzı açma, birisini e, susturmaya kadar gidecek bir hani varlığa dönüştü bu.
Tamam. Ya bunları yeni niye sunuyorsun Allah aşkına?
Ya şunu söylemek istiyorum.
Eskidi bunlar.
Ya bir ben de, şimdi ben Avatar'ı anlatmış adamım. Ne kadar eskidi, bunların yok olduğunu biliyorum. Şimdi bunlar piyasaya sunulduğu için biz de bunları söylüyoruz. Daha da ileri gidiyoruz şimdi, dikkat et. Ee, bundan sonra. Şimdi bir üstüne ama dur abi bir ben yönetim ya.
Bunlar biraz konuşmayacak mıyım bununla ilgili?
Şimdi üç numarayı da alalım. Birleşik oldukları için üç numara da gelsin.
Gelsin bakalım üç ne yazıyor.
Bu evet.
İki metre olur mu ya adam uzaktan artık. Ama bu da köpek.
Abi şi, ya, hayır bunları bu şimdi diyeceksin ki bu da yeni.
Eski.
Ama bak bu da eski dediğin şey buradaki özü anlamaktan bahsediyor. Bir bitireyim.
Şimdi yetmiş iki saatte yetmiş iki saatte bilim ama yetmiş iki saatte yetmiş iki saatte İsmail Hakkı Aydın ben.
Soramadım. Soramadım. Sormadım, başka bir şey soracağım. Bu canlının ismi ne? İsmi ne? İsmi ne? Yok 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 öyle bir şey.
Bak dinle.
Soru sormadım.
Efendim bak bu eskidi.
Hayır sormadım ki.
Bakın bu e, Boston Scientific tamam olsun.
Soru sordurmayacak mısın? O zaman sen konuş, ben seni dinleyeyim. Ha, o zaman oldu.
Ha ah şükür ya Rabbi bak.
Bak şimdi. Yok olmaz.
<laughs>
Soru soruyorum. Soru soruyorum.
Ya demedin mi sen yönet?
Dinleyeceksin. Dinleyeceksin.
Demedin mi sen yönet?
Hayır, hayır, hayır. Ben de, de, demiş ol.
Dedin ama. Demedi mi?
Dedi dedi.
Tamam
Ya bak.
Dedi.
sen dedim, ben de senin gibi davranıyorum o zaman.
Peki hadi o zaman buyur.
Ha, şimdi bak. Bunların eski olduğunu artık sekiz yaşındaki daha yani sekiz aylık çocuk biliyor. Bırak yaşı.
Tamam.
Onu konuşmuyoruz. Bak burada bir şey yapıyor akıl. İşin özünü anla diyorum. Diyor ki Çin'in diyor, Seul'da diyor bir merkeze koydular bunu. Ve ilk defa diyor insanlarla bu köpeksi yaratıklar birbirleriyle temas etmeye başladı.
Evet.
Bak eskiden bu neydi? Biliyoruz ki Philadelphia'da konuşlandırmış ve bu makineleri yapan bir yer var.
İlk olarak Boston Scientific yaptı bunu.
Tabii tabii Ghost Robotics'ti. Ya tabii tabii.
Boston Scientific yaptı onu ilk olarak. bin dokuz yüz doksanda yaptı.
Ya ondan bahsetmiyorum, yapılmasından bahsetmiyorum. Bir anlamıyorsun ki İsmail abi nasıl oldun vallahi bilmiyorum. Şimdi bak diyor ki burada, bak soruyu yine soruyorum. İlk defa yapanlar Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri silahı. İlk defa insanlara dokundurmaya başladılar.
Evet doğru. Efendim iki bin kırk yılında Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin yüzde otuz beşi robotlardan meydana gelecektir.
Onları da biliyoruz. Bu da eskidi.
Huma, e, eskidi tabii. Onun için söylüyorum.
Ben başka bir şey anlattım. Diyorum ki yok yok ben diyorum ki insanlara dokundurmaya bak.
Ben de başka bir şey anlatıyorum, sen anlamıyorsun o zaman. Efendim bilginin,
Yani artık ha
bak kalkıp gideceğim şimdi. Bak kalkıp giderim şimdi.
ciddi mi diyorsun?
Evet giderim. Yüzde yetmiş beşi ilmi bilginin yüzde yetmiş beşi yüzde pardon yetmiş beş saatte
Ya böyle sıkışınca böyle
Daha
kaçarım diyor.
şey mi yapıyorlar?
bilim adamı ne yapayım ben kardeş yani.
Ee, ne diyeyim, kalkıp gidelim.
Hayır, il, bilginin hakikaten samimiyetime söylüyorum.
Ben
Bakın bilginin e, yetmiş beş saatte yüzde otuzu çöp oluyor.
ha.
İnan öyle, ben okuyorum ya. Allah Allah diyorum ya. İnan bir kitabı yazarken kaç defa değiştiriyorum. Çünkü yeni bir şey okuyorum, değişiyor, değişiyor. Yani gerçekten bunlar hakikaten, yani şu anda bir, yani robotlar düşünce üretiyor. Yani bakıyorsun ha.
Robottan bahsetmediğimi anlayamadın burada ya.
Efe anlayamıyorum benim anlamam saygı zayıf birazcık.
Vallahi ve diyorum ki insanlarla robotları birbirleriyle hani bak köpek sever gibi sevmeye
Abicim
E tamam, e doğru.
başladı.
E ne
Or
tamam bu olacak.
var? Onu niye anlamadım ben?
hayır hayır şunu söylemek istiyorum.
Anlıyorum onu.
İşte an, şunu söylemek istiyorum.
Anlıyorum onu.
Dur.
Niye işte duygusu var. Robotların da duygusu var.
Robottan bahsetmiyorum burada.
Neden bahsediyorsun?
Diyorum ki insanlar, bak iyi anlamaya çalışalım. İnsanlar artık siz bu varlıklarla yaşayacaksınızı hatırla başladı.
Evet.
Bak bu medyatik bir olgu. Makinenin ne kadar akıllı olduğundan, ne kadar geliştirildiğinden Boston Dynamics'i en çok söyleyen programlarda birlikte yaptık.
Ben söyledim.
Kaç tane?
bin dokuz yüz doksanda.
Hayır olur mu? Abi iki
Yıldız.
bin dokuz yüz doksanda Boston Scientific.
bin dokuz diyelim ki sen söyledin.
Evet.
Ben diyorum ki ben makineden
Kabul ettirdim ya sonunda.
Hı hı.
tamam bak ben makineden bahsetmiyorum. Burayı iyi algılamamız lazım.
Yıldız savaşlarında bu yok mu?
Ya ondan bahsetmiyorum bak bir şey.
Hayır tamam da diyorum.
Neden bahsediyorsun Allah aşkına ya?
Bak işte söyle, dinliyor musunuz?
İnsanlar ile
Ya
Söyleyeyim mi?
robotlar.
makine öğreniyor. Maki, maki, efendim hepsi makine.
Makineden bahsetmedim.
Biz de makineyiz.
Hayır makine, ben makineden bahsetmiyorum.
Hadi söyle şunu.
İns ha şükürler olsun.
Senden sonra ya söyle kardeşim.
Vallahi ya Rabbi'ye şükredeceğim. Şimdi bak şunu söylüyorum.
Subhanallah. <laughs>
İnsanlara artık dediler ki bu makineler, bu makineler sizin içinizde dokunup ve seveceksiniz.
Biz kalkıp gidelim. Biz, biz, biz kalkıp gidelim. Ertan Bey konuşsun. E ne var bunda?
Tamam işte ben onu söylüyorum.
Bu hayır.
Yıl...
Ne?
Şimdi bu, bu bir medyatik büyük bir operasyon başladı.
Ya bu zaten var. Senin et, telefon elinde devamlı duruyor işte, bunda oynuyorsun. Elindeki kalem bir yapay zekadır.
Bu bir savaş ürününden bahsediyorum.
Balta... Efendim her şey savaş ürünüdür.
Tamam.
En büyük silah kalemdir. En büyük silah kalem.
Me- mecazi anlamda
Abicim bak şimdi bak
Mecazı yok.
söylersen doğru.
Hayır.
ya Yıldızlar Savaşı'nda bütün makineler, varlıklar, farklı türler, uzaylı türler hepsi bir arada biz izlemedik mi bunları?
Me... Olur mu öyle şey ya?
Tamam.
Uzaylılar var, makineler var, insanlar var. Zaten buna alıştırıldık. Şimdi artık bu hayatımıza giriyor. Yani şu bilgisayar boş bir şey mi? Bu da canlı bir şey, namussuz her şeyi yapıyor. Onunla da yapacağız. Yarın bir gün gerçekten içimize beni anlayacak. Niye senin programında söylemiştim. Yani seçeceksin ya eşini alacaksın. Senin eşin gibi çalışacak.
Seni anlayacak.
Tankla, bir tankla duygusal bir bağa girdin mi?
Evet. Girersin.
Ha, girebilirsin.
Girebilirsin.
Şimdi bu diyor ki artık hayatımızdaki tüm makinalarla duygusal bağa gireceğiz.
Gireceğiz.
E ne var bunda bunun ya?
Ya bir şey olduğundan söylemiyorum bak.
Niye söylüyorsun zaman bunu?
Diyorum ki medya ya yazmadın dedim mi?
Basit bir şey bu ya. Kitaplarımızda yazdık bunları ya. E, tamam, e ne o zaman ne bana anlatıyorsun bunu?
Ne güzel ya.
Allah Allah ya.
Ne güzel, ne güzel ya. Böyle bir sunucuyla bir bilim adamın tartışması.
Tamam. Şimdi o zaman konuyu değiştireyim ben. <laughs> Tamam. Şimdi dediniz ki beş numarayı bir alabilir miyim? beş numarayı.
bin dokuz yüz elli sekiz yılında Atatürk Üniversitesi'nde Cahit Arf tarafından makine öğrenmesi diye konferans verdi adam.
Şimdi makine öğrenmesinden bahsetmiyorum ben.
Efendim, ben bahsediyorum.
İnsanın makine... Ha, yok şimdi.
Ah, ben bahsediyorum.
Tabii.
İnsan bakın yapay zeka ile e, şeyi animoidleri ve humanoidleri karıştırıyoruz zannediyor ama hepsinin temeli aynı şeye, programa, algoritmaya bağlıdır. Her şeyin eğer şu şunun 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 ben matematiğini çözdüğüm takdirde bundan irtibata geçer, bundan konuşurum.
Mehmet Ali Bulut çok önemli bir şey söyledi. Bak, Mehmet Ali Bulut çok önemli bir şey dedi. Dedi ki insanların, hayır hayır, insanların fıtratını bozacaklar.
Bak seni tarafına çekmek istiyor.
Evet.
Adem'i ortadan yok.
Bozdular zaten ya.
Ya bozduklarını biliyoruz.
Ya ift, fıtrat mı kaldı?
Kaç kere program yaptık? Gözünü seveyim, niye zorluyorsun, yoruyorsun beni?
Ya fıtrat mı kaldı kardeşim? Ya fıtrat mı kaldı? Hangi fıtrattan bahsediyorsun? Ne fıtratı kaldı ya? Kadın erkek birbirine karışmış. Elbise, biseks diye bir şey çıkardılar. Kadın mı giyiyor, erkek mi giyiyor belli değil. Erkek erkekle evleniyor, bilmem ne yapıyor. Ne, ne? Şey bir fıtrat mı kaldı?
Kaldı mı kaldı?
Hangi fıtrattan bahsediyorsun ya?
Makineye duygusal şekilde bağlandığın
Bağlanacağız.
Kapattıracaklar şimdi.
zaman, örnek veriyorum, arabanı sevebilirsin. Ama arabanı,
Arabam benim sevdiğimi, onu sevdiğimi hissettiğinde farklı davranırım.
ben bunu söylüyorum, bravo ya.
Tamam işte olacak.
Ya yapay
Ha?
Yani şimdi bakın.
zeka adamın karısına aşık oldu, adamı öldürdü ya.
Tamam olur.
Yapay zeka adamın karısına aşık oldu, adamı öldürdü.
Evet.
Ben de diyorum ki bu konuştuğumuz konuyu şu anda medya, gözünü seveyim, medya pompalamaya başladı diyorum.
iki bin on. Evet.
E tamam.
Dikkat edin diyorum.
İki, ya zaten yeni bir dünya düzeni içerisinde bu var.
Evet. İblisin.
Yeni dünya düzeni içerisinde tek dilli, tek dilli, cinsiyetsiz bir kavram var. İnsanlar köleleştirilecek. Üst akıl senin düşüncenle, senin yani ifadenle daha doğrusu diyelim, kapitalist zihniyet, üst akıl ne, ne
Kapitalist üst akıl demek değil benim
Evet.
neyse işte, yani neyse o o o, o grup kendisinin e, kafasında olanlarla bir ayrı bir e, getto oluşturacak, ötekileri e, köle olarak kullanacak.
zihniyetimde.